Merhaba, hoş geldiniz. Bugün nasılsınız? Teşekkürler. Ben de iyiyim. Bugün yeni gramer. Ben doktorum. Sen askersin. O astronot. Biz aşçıyız. Siz doktorsunuz. Onlar işçi. Ben doktorum, sen doktorsun, siz doktorsunuz. Sistem ne? Ben A, I, ım, E, I, im, O, U, um, Ö, Ü, üm. Yani ben ressamım, ressam, A, ım, ressamım. Ben öğretmenim, öğretmen, E, im, öğretmenim. Ben garsonum. Ben müdürüm. Sen sistem, sın, sin, sun, sün. Sen ressamsın. Ressam, a, sın. Sen müdürsün, sen garsonsun, sen öğretmensin. O, o problem değil. O doktor, o polis, o öğretmen, ressam, problem yok. Biz, biz, siz, onlar. Sistem ne? Biz ressamız, biz öğretmeniz, biz doktoruz, biz garsonuz, biz müdürüz.
Siz sistem, siz ressamsınız, siz müdürsünüz. Onlar tekrar problem değil. Onlar doktor, onlar ressam, onlar müdür. Onlar problem değil. Bir not. Ben ve biz. Biraz problem. Ben hastayım. Hasta. A, ım. A, E, I, I, U, Ü, O, Ö beraber değil. Ekstra Y. Ben hastayım. Biz hastayız. Ekstra Y. Ben öğrenciyim. Öğrenci. İ. Gramer. İm. İ, I. Ekstra Y. Ben öğrenciyim. Biz öğrenciyiz. Ekstra Y. Ben Peruluyum. Biz Peruluyuz. Biz Peruluyuz. Perulu. U. Gramer. Uz. U, U. Ekstra Y. Peruluyuz. Negatif. Negatif. Ben mühendis değilim. Ben grafikerim. Sen öğrenci değilsin. Sen öğretmensin. Yani negatif değil. Ekstra değilim, değilsin, değil, değiliz, değilsiniz, değil, ekstra gramer. Soru versiyon.
Soru versiyon ben hasta mıyım? Mı soru. Im gramer. I ı beraber değil. Hasta mıyım? Ben hasta mıyım? Cevap: hayır, sen hasta değilsin. Yorgunsun. Alternatif: evet, sen hastasın. Sen hasta mısın? Mı ekstra gramer, hasta mısın? Evet, ben hastayım. Alternatif, negatif cevap: hayır, ben hasta değilim. O hasta mı? Evet, o hasta. Mı, mı. O gramer yok. O hasta mı? Ben iyi miyim? Evet, sen iyisin. O etek, o etek iyi mi? Evet, o etek iyi. Negatif, hayır, o etek iyi değil. Ben garson muyum? Hayır, sen garson değilsin. Sen garson musun? Evet, ben garsonum. O garson mu? Hayır, o garson değil. Ben üzgün müyüm? Sen üzgün müsün?
O üzgün mü? Evet, o üzgün. Biz takım mıyız? Evet, biz takımız. Siz takım mısınız? Evet, biz takımız. Onlar, onlar takım mı? Hayır. Onlar takım değil. Onlar taraftar. Biz, biz teyze miyiz? Siz teyze misiniz? Onlar teyzelerin mi? Biz, biz küs müyüz? Evet, biz küsüz. Siz küs müsünüz? Onlar, onlar küs mü? Evet, bu ders tamam. Sonra görüşürüz.